Çeksene bir şey ne olur.
Şey
Şimdi nasıl bir şeye geçeceğiz? Mod yapıyoruz.
Ha, mod normal olsun olur.
Şuraya kalenin arkasına.
Tamam.
Bir dakika sonra getiriyorum ben kadroları.
Tarihi Yarımada'dan hepinize kucak dolusu saygılar, sevgiler. Hazırlık karşılaşması sezon öncesi Fatih Karagümrük'ün rakibi Çerkezköy Spor. bin dokuz yüz yirmi altı yılında kurulan Fatih Karagümrük Spor Kulübü Bal Ligi'nde mücadele yapıyor. Bu sene hedef üçüncü lig Fatih Karagümrük'te. Karşılaşma az önce başladı ve golsüz beraberlik devam ediyor. Tarihi Vefa Stadı'nda muhteşem bir atmosfer var. Tarihi Yarımada'da karşılaşmanın ilk dakikasında Fatih Karagümrük Sinan'la gole yaklaştı ve kaleci Sedat gole izin vermedi. Ceza sahası içine orta, son müdahale Umut'tan geliyor. Köşe vuruşu Çerkezköy Spor'un. Oldukça sıcak bir hava var İstanbul'da. Bulunduğumuz yer adeta yanıyor. Yayın kulübesinin içindeyiz. Köşe vuruşu kullanıldı ama karşılaşmanın hakemi atışın tekrarlanmasını istiyor. Ceza sahası içinde itişmeler var. O itişmeler sonunda da uyarı geldi. Köşe vuruşunu Çerkezköy Spor kullanıyor. Paslaşarak kullandı Çerkezköy Spor köşe vuruşunu. Orçun, Burak, Burak'ın orta şut karışımı, top oyun alanının dışına gidiyor. Taç atışını Fatih Karagümrük kullanacak Hayrullah'la. Taç atışı kullanıldı. Hayrullah topu kontrol ettikten sonra rakip yer alana topu gönderdi. Ali Şimşek topu kafayla karşıladı. Sol kanattan geliyor Fatih Karagümrük. Alperen geçen yıl Beylerbeyi forması giyiyordu. Bir yıl aradan sonra tekrar yuvaya döndü. Yerden orta, son müdahale Ali Şimşek'ten. Emre'nin ortasını Altı pas içinde karşılıyor. Ali Şimşek, köşe vuruşu Fatih Karagümrük'ün. Bu Fatih Karagümrük'ün üçüncü köşe vuruşu olacak. Orhan köşe vuruşunu kullanacak. Fatih Karagümrük'te. Köşe vuruşu kullanıldı. Savunmadan Turgay da ileri çıktı. Ceza sahası gönderen top. Yerden vuruş, savunma çizgiden çıkarttı. İkinci pozisyon, penaltı itirazları. Rövaşata denemesi, vuruş, savunma. Bir kez daha penaltı beklentisi var. Fatih Karagümrüklü oyuncularda en son topa vuran Abdullah ama karşılaşmanın hakemi devam diyor. İlginç anlar yaşadık ceza sahası içinde. Hakan topu çizgiden çıkarttı. Çerkezköy Spor savunmasında. Atak tazeliyor Fatih Karagümrük. Orhan'ın ortası. Ters kanada açıldı top. O noktada topla buluşan Hayrullah. Orta ceza sahası içine, oyun alanı dışına giriyor top. Out atışını Çerkezköy Spor kullanacak. Hemen hatırlatalım. Çerkezköy Spor iki sezon önce üçüncü ligde mücadele yaptı. Çıktığı sene tekrar amatör kümenin yolunu tuttu. Bir başka deyimle Bal Lig'in yolunu tuttu. Fırat, Fırat sol ayağıyla vuruşu savunmadan döndü. Bir kez daha Fırat ceza sahası içine Alperen açıyı iyi kapattı. Topu da oyun alanı dışına gönderdi. Taç atışı kullanıldı. Gencay. Gencay yapılan hareket faul. O noktada Emre'nin yaptığı hareket faul. Atış Çerkezköy'ün. Tarihi Vefa Stadı'na yeni bir skorboard geldi. Arkadaşımız şu an onu gösterirse elektronik skorboard ki bu yıllar önce takılması gerekiyordu. Bu eksiklik de böylece giderildi. Evet, faul atışı kullanıldı. Ceza sahası içinde karambol. O karambolde Fatih Karagümrük savunması Mehmet'e topa vurdurmuyor. Taç. Burak taç atışını kullandı. Bir kez daha Burak. Top oyun alanı dışında. Taç Çerkezköy Spor'un. Fırat. Fırat açıyı iyi kapattı gene Alperen. Rakip yer alana yerleşti Çerkezköy Spor. Orta alanda top kapma mücadelesi. Hakan rakip yer alana topu gönderdi. Hayrullah sağ kanatta topu kontrol etti. Verdi pasını.
Abdullah. O da geçen sene Erzurum Büyükşehir Belediye'de oynuyordu. Gol kralı oldu Abdullah. Bir sezon önce de Fatih Karagümrük forması giymişti. Fırat. Pası sağ kanada. Atağa destek veren Ali Meşe. Özür diliyorum, Ali Şimşek. Orçun. Derinlemesine bir pas. Fırat ceza sahası içinde. Onu karşılayan Hakan. Orta ceza sahası içine. Vurdurmuyor Hayrullah. Sol kanattan gelmek istiyor Fatih Karagümrük. Orhan'ın baskısı var. Savunmada riske girmiyor Ramazan, top oyun alanı dışına gönderdi. Orçun taç atışını kullandı. Orhan. Umut. Hakan. Takımın en tecrübeli ismi Hakan. Turgay. Bir yıl aradan sonra o da Fatih Karagümrük forması giyiyor. Turgay'ın pasında isabet yok. Mesut. Orta alanda topu sahibi Fatih Karagümrük. Umut. Ali Şimşek topu kafayla karşıladı. Yerde kaldı. Faul beklentisi var. Bu arada da Fatih Karagümrük Teknik Direktörü Hüseyin Aydoğdu ekranlarınıza geliyor. Özür diliyorum, Hüseyin Aydoğdu.